Birisi bir arkadaşının yanına geliyor. Onunla konuşurken o arada başlıyor. İşte filan kes şöyledir, böyledir. O da diyor ki ha öyle mi diyor. O diyor ki daha neler neler var sana anlatmadığım. Ama gıybet olur diye konuşmayalım. Bırakalım diyor. Ama onun daha neler neleri var sana anlatmadığım diyor. Sonra ne diyor biliyor musun kardeşlerim? Ben bunları söylüyorum ama bunlar gıybet olmaz. Çünkü ben onun yüzüne karşı da söylüyorum. Daha önce söylemiştim de. Kardeşlerim, bu ifadeler var ya, yani bunları bir yere sığdıramazsınız. O kadar çirkin, o kadar tehlikeli ki Allah muhafaza, insanı farkında olmadan bile belki din, din yani insanı dinden dahi edebilir. Nasıl? Önce kardeşinin gıybetini yapıyor muhatabına. Sonra diyor ki daha neler neler var. Bu daha neler neler var demek ne demek biliyor musunuz kardeşlerim? Bunu bu söylenildiği takdirde karşı taraf muhatap ne anlıyor? Demek ki daha neler var derken acaba hırsızlık mı yapmış, zina mı yapmış? Acaba daha neler neler var? İnsanın aklına her şey geliyor. Direkt karşı taraf zaten zanna girdi. Onu harama sürüklediniz zaten. Bir de haşa özür dileyerek söylüyorum. Allah'a ders vermeye kalkışıyor. Bu gıybet olmaz diyor. Onun yüzüne karşı da söylüyorum. Yüzüne karşı söylesen de, gıyabında söylesen de bu yine gıybettir kardeşim. Ve sonra ne diyor? Diyor ki gıybet ol- olmasın diyor. Bundan sonrasını anlatmayayım. Sanki daha önce anlattığı gıybet değilmiş gibi. Kardeşlerim, görüyorsunuz değil mi? Şeytan adamı nasıl oyuncak haline getiriyor? Şeytan adamı nasıl kandırıyor görüyor musunuz kardeşlerim? Allah Azze ve Celle böyle hastalıklardan bizi muhafaza buyursun.